Öncelikle güzel bir maça, karşılıklı bir maça doksan altı dakika Beşiktaş'ı tebrik etmek istiyorum. Son dakikada mücadele verdi, hiç bırakmadı, üç ikiye attı. Ama biz de yine takım olarak çok büyük bir galibiyet yarattık bugün. Onun için takıma da, bütün camiye de, bütün taraftarlara da, başkanımıza, hepimize tebrik etmek gerekiyor. Takım bizim beklediklerimizi, hazırladıklarımız son on gün içinde karşılamaya çalıştı ve beklediklerimizi sahanın üzerine görmeyi de gösterdiler. O konudan biz dominant bir oyun oynamak istiyoruz. Zaten hocamızın ruhu, Emre Hoca'nın ruhu bu. Her zaman galibiyete oynamak, dominant oynamak, topa sahip olmak, her zaman top bizde olsun, set oyunu, duruma göre baskı yapmak, duruma göre reaksiyon göstermek. Bunu da karşılamaya çalıştık. Takımı maçı takip edersen birinci yirmi beş dakika gerçekten e, istediklerimiz çoğunlukla görebildik. Sonra da az yorulduk. İkinci devrede e, Beşiktaş değişmelerinden baskı yaptı. Bir birden sonra bile, hatamızdan sonra bile takımımız düzeni, organizasyonu bozmadı. doksan altı dakika karşılığı verdi. Bence de galibiyeti üç ikiden hak ettik. Çok sağ olun.
Evet, sorusu olan var mı? Hilmi Bey buyurun.
Şimdi nasıl söyleyeyim? Büyük bir değişiklikler yapamazsın on gün içinde. En mühimi takıma ruh vermek. Biz de hocamızın, Emre hocamızın ruhunu, o düşüncelerini ekip olarak da takıma vermeye çalışıyoruz. Komple teknik ekip olarak, kulüpten her yardımcı olarak o ruhu taşımaya çalışıyoruz. Bence en büyük değişme budur. O ruhu taşımak lazım. O ruhu takım gösterdi bize karşı. doksan altı dakika temas verdik, mücadele verdik ve her zaman takım olarak o ruhu gördük sahada. Ya biz on gündür hocalık yapıyoruz şimdi bu ekip olarak, yeni ekip olarak. Şimdi biz bir başlangıç yaptık. Adım adım çalışacağız. Biz hocamız da hepimiz de ekiple çalışkan insanlar. Biz şimdi e, her büyük şeyi bekleyemez bir iki üç gün içinde. Sonra adım adım e, takıma gösterip, analiz yapıp, oyuncularla konuşup, idmanda çalışıp, düşüncelerimizi çalışmamız lazım ve göstermemiz lazım. Güzel analiz yapmamız lazım. Buna biz hazırız. Onun için geldik buraya. Biz güveniyoruz takıma, kulübe güveniyoruz, oyunculara güveniyoruz. Ee, onun için adım adım bu adımları yapmaya çalışacağız.
Son soru İbrahim Bey buyurun.
Zaman veremem size. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Adım adım gideceğiz bu zamana. Biz şimdi bir başlangıç yaptık. Bir yirmi beş dakika güzel bir futbol gördük. Ondan sonra da pozisyonlarda güzel oynamaya çalıştık. Bence e, takım olarak ilk etapta bu takım ruhu göstermemiz, organizasyon göstermemiz, ilk üç bir bir olduktan sonra kendimizi kaybetmemiz çok mühimdi. Bunu gösterdik bugün. Onun için zaman gerekiyor ve bu sabrı da takıma vereceğiz biz. Güvenimiz çok yüksek takıma karşı ve bu güvenimizi karşıladıkları için sahada çok teşekkürler takıma.